Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çiğ köfte yapıyoruz. Bir kere daha çiğ köfte videosu atmıştım ama yorumlarda yazdınız. Reşat abi ne olur uzun halin at. İşte anlatırken senin konuşmanı dinlemek istiyoruz falan diye bir sürü yorum attınız. O yüzden ben de biraz daha uzun video çekeceğim çünkü o bir dakikalıktı. Çiğ köfte zaten bildiğiniz üzere neler lazım? Bulgur tabii önemlisi. Bir bardak bulgur, üzerine sıcak su dökeceğiz. Soğan, domates, normal bu ne? Biber salçası, domates salçası, karabiber, limon, nar ekşisi ve pul biber, bir de karabiberdi. Öncelikle şunu söylemem lazım. İşte videolarda herkes işte şundan 2 kaşık, yok 228 gram bulgur, yok 13 gram domates falan, bunlar boş. Herkesin ağız tadına göre istediğiniz şekilde katın. Hadi o zaman başlayalım. Evet kankiler, ilk yapacağınız şey bak bir bardak Türkçesi. Bir bardak şöyle döküyoruz bulgur pilavını. Bulgur köfteli bulguru. Sonra sıcak su üzerine döküyoruz. Böyle o. Ve bunu karıştırıyoruz. Tabii ki de. Karıştırdıktan sonra üzerine örtüyorsun ve 10 dakika bekletiyorsun. Kendine gelmesi için işte. Evet, suyu çok oldu. Bunun suyunu almam lazım. Neyse, bu da burada dururken biz öbür işlemlere geçeriz. Hadi geçelim. Evet, koyduk dinlenmeye. Bulgur, köfteli bulguru. Şimdi soğan, işte domates falan doğrayacağız. Daha önden hazırlayalım, işimizi bitirelim. Daha sonra bunları üzerine katacağız tabii ki de. Muhtemelen ben ağlamaya başlayacağım. O yüzden arkadaşlar siz benim ağlamamı görmeyin. Ben de hiçbir videoda konuşamıyorum ha. Sizlerin karşısında utanıyorum ya ondan dolayı. Hadi. Kezini bırak. O adam nasıl kesiyorsa şimdi onun bıçağı iti ya, o yüzden gülebiliyor. Ben gülemiyorum keserken. CZN Burak. Şimdi domates doğrama vakti. Şöyle bunu böyle ilk kafasını koparıyoruz arkadaşlar. Çıktı mı? Tamam. Ortanı ikiye bölüyorsun. Bak püf nokta şu. Bu kadar basit. Ben 22 yaşındayım. 26 sene gastronomi okuduğum için hepsini biliyorum. Benden eğer bir aklınıza takılan bir şey varsa Instagram, bak şuraya yazacağım Instagram'ı. Oradan ulaşabilirsiniz bana.
Evet arkadaşlar, domates de bitti. Limon doğrama sanatına geldik. Şimdi limonu çiğ köfte yapıldıktan sonra üzerine böyle bandıranlar var ama ben çiğ köfte yoğururken limonu yoğuracağım. Neden derseniz de ben çiğ köfteni ilk bulan adamın yanında eğitim aldım. İşte milattan önce 3000. yılda sanırsam o senelerde işte icat olunmuş çiğ köfte. O yüzden o buz da katıyor da ben buz katmıyorum şimdi ha yaza girmediğimiz için. Böyle bir değişik bir tatlar deneyebilirsiniz. Küçük sürprizler ekleyebilirsiniz kendinizce, kendi damak zevkinize göre. Yani o yüzden limon katmanız daha güzel olabilir bence. Ben eskiden mesela nar ekşisi katmıyordum, nar ekşisi sevmiyordum diye. Sonra sonra alıştım, öyle katmaya başladım. Bu kadar. Yani. Evet, bulgurumuz hazır. Şimdi malzemeleri ekleme zamanı geldi. Yalnız şöyle bir şey de var. Ben bunu elle karıştıracağım. Çünkü eldivenle karıştırdığımda geçen eldiven yırtıldı ve içine girdi. Yerken de artık kime denk geldiyse gitti. O yüzden de elle karıştırmamız lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi malzemeler tek tek. Domates. Şiş altında soğan var. Ama fazla mı oldu ya domates? Olmamıştır. Dur, soğanları da ekleyelim. Tamam. Yam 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 yam. Başka ne yapacağız? Başka işte biber salçasıdır. Domates salçasıdır. Pul biberimizdir ve yağ. Bak yağ unuttum. Yağ, zeytinyağı isterseniz de şey yap, normal sıvı yağ. Artık sizin zevkinize ve paranıza göre <laughs> zeytinyağı pahalıdır. Zaten içinde az bir şey kalmış. Onu da ekliyoruz. Böyle ne diyeyim, canınızı sıkmayın. Ben tüm malzemeyi ekleyeyim. Ondan sonra karıştırıp da tekrar buluşalım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ufak ufak rengini alıyor. Galiba suyun fazla koydum çünkü vıcık vıcık oluyor. Neden dersiniz ki sol elinle yapıyorsun? Çünkü sol elle yapmak daha güzel bir tat bırakıyor. Ellerinde 3 tane çizgi oluyor ya. Onlarla şaka yapıyorum. Hiçbir <laughs> anlamı yok. İstediğiniz elinizle karıştırabilirsiniz. Blender'la da karıştıranlar var da. İşte böyle bir 10 dakika 15 dakika karıştıracaksın arkadaşım. Ondan sonra hazır yiyebilirsin. Afiyet olsun. Bu kadar bitti. Yapılması o kadar zor bir şey değil. Ama suyuna dikkat edin. Ben suyunu fazla koyduğum için muhtemelen güzel çıkmayacak. Öyle yani, son halini bakarız birlikte. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, bugün bu videoda çiğ köfte nasıl yapılmaz onu gördük. Bakın şöyle.
Böyle göstereyim. Şimdi ben bu işin eğitimini aldığım için o yüzden hani yapmak istemedim. Daha yeniyim YouTube'da, hemen böyle rakip üretmeyeyim kendime. Hani insanlar görür, kıskanır falan. İnsanlara hani bertaraf etmek istemiyorum. O yüzden hani çünkü yani girin internette yazın çiğ köfte nasıl yapılır, milyon tane gelir ama çiğ köfte nasıl yapılmaz o videosu gelmez. O yüzden ben böyle bir farkındalık yaratmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Malzemeler doğru ama <laughs> malzemeler kullanabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.